Şu an bayağı yağmurlu. Saçlarım ıslansın istemiyorum arkadaşlar. Sabah yarım saat boyunca yaptım, o yüzden <laughs> videoyu böyle çekeceğim. Size bugün <sighs> ilahi aşk nedir bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konudan çok az konuşuyoruz. Genelde tabii ki travmalar, duygularımız, hayatımızda olmasını istediğimiz şeyleri, gerçeklikleri nasıl yaratabiliriz diye konuşuyoruz. Ama aslında hayatın gerçek tadını, gerçek rengini, kişiyi koşulsuz sevgi frekansında tutacak ilahi aşktan çok az bahsediyoruz. İlahi aşk dediğimiz konu benim çok uzun yıllardır deneyimlediğim bir şey değil arkadaşlar. Ben bunu yaklaşık 2 yıl önce keşfettim ve proseste, entegrasyon sürecinde bu duyguyu sindirirken, bu frekansı yaşarken hayatımda mucizeleri deneyimledim. Mucizelerden kastım ne? Travmalarınızın iyileşmesi. Belki 10 yıldır, 20 yıldır çözülmeyen konuların, düğümlerin kolaylıkla çözülmesi ve kişinin kendi içinde cennet bilincini yaşaması ve deneyimlemesi. Bu öyle bir duygu ki baktığınız her yerde ve her şeyde koşulsuz sevgiyi görüyorsunuz. Her yerde sevgi var, her şeyde sevgi var ve bu sevgi koşulsuz, karşılıksız öyle bir duygu ki kendinizi sevmeyi öğreniyorsunuz. Kendinizi yeniden sevmeyi öğreniyorsunuz. Aslında bu bir hatırlayış. Çünkü sizin özünüzde koşulsuz sevgi, öz sevgi zaten var. Zaten siz bu sevgiyle, bu yaratıcının varlığını bilme haliyle, onun varlığıyla, huşu olma haliyle doğuyoruz. Ve doğduğumuzda bebeklik sürecinde ego mind devrede değilken, teta frekansındayken frekanslarımız farklı bir şekilde işliyorken beyin sistemlerimiz, o kadar mutluyuz ki cenneti deneyimliyoruz aslında. Bebeklere bakın, gülmeleri, nefes alışverişleri, frekans, tat, ayaklarını düşünün bebeklerin nasıldır, nasıl güzeldir, masumdur. İşte ilahi aşk, ilahi sevgi frekansı böyle bir frekans. Bunu nasıl tanımlayabilirim diye kendi kendime düşündüğümde aklıma gelen ilk şey melekler ve bebekler geldi. Çünkü bu frekansı tanımlayabileceğim dünya düzleminde sizin de bildiğiniz, benim de dil seviyesi olarak ifade edebileceğim iki kavram, iki frekans.
Bir diğer konu ise melekler arkadaşlar. Siz bu koşulsuz sevgi frekansıyla eşleştiğinizde, yaratıcının sevgisini deneyimlemeye başladığınızda meleklerinizi hissetmeye başlıyorsunuz. Onlardan çok fazla rehberlik, sezgisel mesajlar almaya başlıyorsunuz. Sizin kaynakla olan gücünüz, süper bilinçle olan bağlantınız güçlendiği için sezgileriniz artıyor. Daha vivid rüyalar görmeye başlıyorsunuz. Bu size bahsettiğim normalde travmalarımızın, karbon DNA'mızın geçmişte yaşadığımız olumsuz anı kayıtlarının bize getirdiği düşük frekanslı duygularının taşıdığı anılar, deneyimler, düşünceler, olumsuz düşünceler kaybolmaya başlıyor, erimeye başlıyor. Çünkü ilahi yaratıcı ile olan varlığın, birliğin huşu hali o frekansları alanında barındırmıyor. Çünkü frekansınız tamamen değişiyor. Frekansınız değiştiği için hayatı farklı bir gözle görmeye başlıyorsunuz ve bu gördüğünüz renkler gökkuşağı rengi gibi. Fiziksel, tangible olarak neleri deneyimliyorsunuz? Bunlardan bahsedelim. Olumsuz yaratımlar bitiyor artık. Acıdan öğrenmek, acıyı deneyimlemek, hayatı zorlu yollarla ilerletmek ve buna kendini bağımlı hissetmek, sıkışık enerjiler, kurban psikolojisi, dürtüsel duygular ve düşünceler, yani şeytandan, karanlıktan, shadow self'ten gelen perdeli duygular ve düşünceler, takıntılı, obsesif enerji formları yok oluyor. Çünkü bu frekans o frekansla eş uyumlu olmadığı için o rezonans alanına dahi giremiyor. İlahi aşkı keşfetmek, insanın kendi öz benliğini keşfetmesi demek. İnsanın kendi yaratılışını hatırlaması demek. Çünkü insan zaten yaratıcıdan ayrı değil. İnsan kozmostan, Divine Mother'dan, yani toprak anadan, dünyadan da ayrı değil. Her şeyle aslında tam, bağlantılı ve bir bütün. İnsana kendini yarım hissettiren, eksik hissettiren, yetersiz hissettiren algı, düşünce formları ve duygular hepsi düşük titreşimli karbon DNA'mızda taşıdığımız blueprintlerimizde varlığını sürdüren, yıllarca, nesillerce atalarımızdan bize aktarılmış olan şeyler. Ama <laughs> illüzyon etkisini kaybedince, Matrix'ten sizi yaratıcı Kendini hatırlatarak, kendini size sizde hatırlatarak, kendi güzelliklerini dünyada sizin varlığınızla, başka insanlar aracılığıyla size göstererek sizi aslında cenneti müjdeliyor. Dünyada cenneti deneyimleme ve yaşama özgürlüğünü tanıyor ve veriyor size. Sabah uyandığınızda mükemmel, çok tatlı, harika bir hisle uyanıyorsunuz. Yorgun, mutsuz, of ne olacak şimdi gibi değil de kendinizi hiçbir şeye karşı mecbur hissetmiyorsunuz. Başınıza gelen, mesela diyelim ki olumsuz bir deneyim geldiğinde olumsuz deneyimin içine girip eskiden Matrix'te yaptığımız gibi dramalara sürüklenmek yerine deneyimin içindeki dersi daha hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz. İnsanlara karşı nefret, öfke, kızgınlık, kıskançlık azalıyor. Bir süre sonra yok oluyor. Her şeyi ve herkesi, yaradılanı seviyorsunuz Yaradan'dan ötürü. Ve bu inanılmaz güzel bir frekans. Ve ben sizi çok ama çok seviyorum. Bunu tüm kalbimle söylüyorum. Hissediyorsunuz zaten. Yaratıcının sevgisi her zaman sizinle. Melekleriniz her zaman sizinle. Ben de sizinleyim ve sizi çok ama çok seviyorum.